Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir tanıtım videomuz var. Şöyle laptopumu tanıtayım diye bir içerik, çok fazla yorum geldi. Yorumdan sonra ben de uzun süre geçmiş de olsa niye bu ürünümü tanıtmayayım diye düşündüm yani, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar Asus'un Tuf Gaming A15 modelini kullanıyorum. Yaklaşık 1,5 yıl oldu. Çok memnunum. İyi ki almışım. Hala söylüyorum. Kutu bu şekilde. Şöyle bunlar sticker arkadaşlar. Bilmiyorum, uğraşmadım, vurmadım. Yani takabilirim. Fikrim de değişebilir. Size yorumlarda belirtin arkadaşlar. 140 volt bir adaptör geliyor. Adaptör burada zaten. Yani burada oluyor bu bölümde. Onun dışında işte broşürler, garanti belgesi, faturası vesaire vesaire. Daha detaylı ne bileyim satıcı vesaire merak ediyorsanız onu da söyleyin arkadaşlar. Onunla alakalı da bir video çekerim. Onun dışında şöyle hemen bir saniye. Şöyle arkadaşlar hemen size özelliklerini göstereyim. Gördüğünüz gibi bu zaten Asus'un yüklü gelen kendi uygulaması. Evet. AMD'nin Ryzen 7735H işlemcisi var. Nvidia GeForce RTX 4060 var arkadaşlar. Fazlasıyla memnunum. Yani mesela şu an Turbo Mod açık. Turbo Mod'da fan işte çalışabileceği en yüksek performansla çalışıyor. GTA'da bile arkadaşlar, yani GTA 5'ten örnek vereyim. GTA 5 mesela 90-100 FPS arası gayet iyi, böyle full ayarlarda neredeyse oynuyorum. Fazlasıyla memnunum. Şöyle oyunlarımı da göstereyim. Şu an yüklü olanlar. Hani çok da hafızayı doldurmamak için bütün oyunları yüklemiyorum. Zaten Steam kütüphanemde de oluyor. Şöyle. Ya burada gördüğünüz bütün oyunlar arkadaşlar. RDR2 olsun, GTA 5 olsun. En full ayarlarda oynayabiliyorum. Genel olarak zaten laptopum da bu şekilde. Fazlasıyla memnunum. Şöyle arkadaşlar. Bu da dış kasası. Arkadaşlar bu arada Preo'nun, yani laptopu ilk aldığım zaman Preo'nun şöyle bir fan mı? Evet, alt fan. Bunu da almıştım hani ürünümle birlikte. Hem arkadaşlar yükseltme, hani yükseltmeye yarıyor. Atıyorum mesela biraz daha şöyle havada oluyor. Şöyle yandan da göstereyim. Hem de arkadaşlar yani çok bir etkisi yok. Hani çok böyle ciddi anlamda soğutuyor diyemem. Birkaç derece de olsa bence etki oluyor. Sırf bu yükselme standı olarak bile alınır mı? Alınır bence. Tavsiye ederim arkadaşlar.